Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz umarım çok iyisinizdir. Yine bir maymun kafa videosuyla beraberiz. Şu an karşınızda güzel genç bir çiftim var. Yaklaşık bir yaşını henüz yeni doldurmuş ve genç, kaliteli bir çift. Ee, bunlardan daha yeni yavru almaya başladım ve bunun gibi yaklaşık üç çiftim daha var ayırdığım. Ama ben genelde bir veya iki çift olarak üretimime devam edip alttan gelen yavrulardan zamanı gelince kendime çift ayırıyorum. Bu da alttan gelen yavrulardan ayırdığım bir çift. Yine çift olduğunu düşündüğüm iki takım daha var. Beraber gezenlerden ayırdıklarım. Onlar da çok kaliteli balıklar. Bana zaman zaman soran arkadaşlar oluyor. Elinde damızlık maymun kafa var mı veya işte yavru var mı, eş var mı? Şu an elimde iki çift e, damızlık maymun kafa mevcut. Dişi ve erkek iki takım. Beraber geziyorlar, iyi anlaşıyorlar. E, onları isteyen arkadaşlara sahiplendireceğim, bilginiz olsun. Ben de sürekli ve e, çok sık şekilde damızlık bulamazsınız. Çünkü ben genelde yavruyken e, veriyorum. Çok fazla damızlığa ayırdığım olmuyor. Nadir oluyor. Bunlar da nadir balıklardan bazıları. Ee, yine isteyen arkadaşlar olursa detaylı bir şekilde e, özelden bilgisini veririm. Ee, kesinlikle kendi kanımdan olma, aynı bu gördüğünüz balık gibi e, güzel ve ihtişamlı balıklar mevcut. Ee, beslemek isteyen, meraklı olan arkadaşlar e, bulunmayacak bir fırsat diyebilirim. Çünkü e, bu balığın cidden ülkemizde gerekli değeri gördüğünü ve gerekli popülariteye uğraş, ulaştığını düşünmüyorum. Ee, ben elimden geldiğince bu türü yıllardır, on yıla aşkın zamandır e, besleyip tanıtmaya çalışıyorum. Tanıtmaya da devam ediyorum. E, bence harika bir tür. Yani e, akvaryum camiasında, e, akvaryum ortamında beslenilebilecek en güzel karakteri olan balıklardan e, biri diyebilirim. Ben daha çok karakterli balıkları seviyorum. E, bunlar gayet her şeyin farkında, e, bilinçli olduklarını düşünüyorum ve yavrularını koruma içgüdüleri e, bambaşka bir manzara ortaya çıkarıyor. Cidden biraz doğal habitatlarını da araştırdığınız zaman e, ne kadar muhteşem canlılar olduğunu bir kez daha fark ediyorsunuz.
Tabi bu güzel formları yakalamak için, e, bu balıklara da dikkatli ve özenli bakmak gerekiyor. Bunu defalarca videolarımda anlattım, bu balıkların yaşam stiline, e, nasıl bakılması gerektiğini, su şartlarını, su değerlerini. E, isteyen arkadaşlar olursa tekrar tekrar anlatırım hiçbir zaman sıkılmadan. Çünkü benim için gerçekten bu bir zevk. E, yani şu ana kadar yıllardır bu hobinin içindeyim. E, yaklaşık, e, yirmi yıl, belki daha fazla, yirmi iki yıldır balıklarla haşır neşirim. yirmi yedi yaşındayım. Yaklaşık dört beş yaşından beri balık besliyorum. Ve bunu, e, uzun zamandır profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyorum. E, yani şu ana kadar beslediğim, her zaman beni tanıyanlar da bilir. E, olmazsa olmazım maymun kafadır. Çünkü benim için çok özel bir tür. Aile yapıları dediğim gibi özellikle aile yapıları çok hoşuma gider. Ee, daha önceki videolarımdan da bulabilirsiniz kanalda. Yavrularıyla beraber gezer, yavrularına bakar, büyütür. Ve dayanıklı bir türdür. Ee, kolay kolay, e, herhangi bir yanlış bir şey yapmadığınız sürece bu balıklar, e, kolay kolay ölmez. Akıntılı suyu sever, yumuşak suyu sever, pH'ı düşük. Ee, ve bol oksijenle, güzel sık su değişimleriyle güzel kafalı balıklar elde edebilirsiniz. Ve en önemlisi tabii ki, e, balığın kanı. Balığın kanında yoksa hiçbir şekilde o kafa oluşmaz. Ee, bizim balıklarımızda her zaman bu şekilde kafa oluşuyor. Benim için, e, bu balıktaki en güzel görsellerden biri de zaten şu. E, en önemli detay benim için bu balığın kafa yapısıdır. E, o da balığı beslediğiniz kanla alakalı bir durum. Bakın gayet hareketli, heyecanlı, atik bir balık. Dişimizde küpün etrafında bekliyor. Yavrular yakında gelecek gibi duruyor. Bakalım. Yavrular geldiğinde tekrar bir video yaparız. Ee, dediğim gibi bunların kardeşlerini isteyen arkadaşlar bana ulaşabilir. Instagram'dan veya WhatsApp'tan yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi, mutlu, bol yavrulu hobiler diliyorum. Görüşmek üzere.